14 Mayıs'la 28 Mayıs arasında eskiden beraber siyaset yaptınız mı bilmiyorum ama Abdüllatif Şener, eski Maliye Bakanı, AK Parti'nin 4 kurucu isminden biri, Cumhuriyet Halk Partisi'de 2 dönem milletvekilliği yaptı.
Hı. Evet.
14 Mayıs'tan sonra çıktı şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki Kemal Kılıçdaroğlu seçilse de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çoğunluk Cumhur İttifakı olduğu için Türkiye'yi yönetemez dedi. Aslında bu sözün anlamını ben şeye unuttum. Millete dedi ki boşuna Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermeyin kardeşim. Kemal Kılıçdaroğlu seçilse de iktidar olamaz. Abi öğrendik ki ya oğlu Mustafa Şentop tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde özel kalem müdür yardımcısı yapılmış. Bu ortaya çıkınca ya dedi ki milyonlar hırsızlıklar yapılıyor, onu görmüyorsunuz da benim oğlumu mu görüyorsunuz dedi. Abdüllatif Şener'in bu açıklamasını, bu davranışını, bu tavrını nasıl okuyorsunuz Mukadder abi?
Abdüllatif Şener benim Sivas İmam Hatip Okulu'ndan okul arkadaşımdır, sınıf arkadaşımdır, sıra arkadaşımdır. Hemşerimdir. Üç aynı dönemde girdik ve mezun olduk. 3 dönemde beraber yan yana milletvekilliği yaptık. O şeyi nasıl söyleyeyim, bilgisi sağlam bir adamdır. Yani dini de doğru bilir, öyle hurafelere filan inanmaz, ekonomiyi de iyi bilir filan. Doğrusu ben onu herkese karşı her yerde savunmuşumdur, sevmişimdir, saymışımdır. Ama o hiç kimseyi ne sever ne sayar. Böyle kendine ait bir adamdır kardeşim.
Ben Türk siyasetinin en kibirli siyasetçilerinden biri olarak okuyorum son 20 yıldır.
Bülent Arınç'la yarışır kibirlilikte.
Yanılmamışım demek.
Evet. Evet.
Niye öyle bir açıklama yaptı Mukadder abi?
Ya Ali Beyciğim, ben şimdi o cenahtan gelen bir siyasetçiyim değil mi? Şöyle söyleyeyim yani İslami siyasi.
Yani bilirsin diye soruyorum abi. Kaşıyorum biraz.
Ya İslami siyasi kadrolardan biriyim değil mi kardeşim? Abisine ne yazdım biliyor musun? Karşı mahalleye gittiğimiz zaman boynumuz bükük ve mahcup gideceğiz. İçlerinden yürü lan sen de onlardansın derler diye düşüneceğiz. Abdüllatif bunu yaptı bize. Mahcup etti hepimizi. Ya adam sana iyilik etmiş. 2 sene milletvekilliği yaptırmış. Bu ne namertlik ya.
İki dönem. İki dönem.
Bu ne kalleşlik ya. Bu ne ahlak ya.
Ne yapalım? Brütüs hepsi. Bilmem izah edebildim mi?
Siyasal İslamcılara güvenmemek mi gerekiyor acaba? Yoksa siyasal İslamcı değil mi o?
Hayır, bunu zedeledi diyor zaten.
Herkesin aklına bunu getirir insan ya. Ben kendime güvenmez oldum artık ya.
Evet.
Ben kendime güvenmez oldum. Ne zaman ne namertlik yapacağım acaba diye ya. Ayıptır, günahtır ya. Yani çok kızdım o hareketine, o davranışına. Sivaslı pek çok ortak arkadaşımızı aradım. Hepsi dedi ki ben dedi defterden sildim. Telefonlar aradım, telefonlara bakmıyor, rehberini sildim filan, benim için bitti diyen çok yakın arkadaşları da görüştük. Ama onun umurunda değil. Onun umurunda olmaz. Hiç önemli değil.
Oğlu makam almış. Çok mu önemli bir şey bu ya?
Ne bileyim ya. Sokakta gezse ben Abdüllatif Şener'im diye oğlu aç kalmazdı. Bu kadar, bu kadar dünyalık. Hiç bilemiyorum. O başka bir şeye.
Hayır, anladık ki hatta şöyle bir açıklama yaptı.
O bekledi ki beni Cumhurbaşkanı adayı göstersinler. Böyle bir şey.
Hatta şöyle bir şey yaptı. Cumhuriyet Halk Parti grubunda çalışıyor dedi. Ben bilmem. Anladık ki Cumhuriyet Halk Parti grubuna Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de oğlunu işe koymuş. Onu anladım ben mesela.
Çok doğru.
Yok, özel kalem müdürü mü ne olmuş ha? Bilmiyorum.
Özel Kalem Müdür Yardımcısı olmuş Mustafa Şentop 14 Mayıs ile 28 Mayıs tarihleri arasında özel kalem müdür yardımcılığıyla liyakatını yani makamını yükseltmiş.
Efendim o makam ne demek biliyor musunuz? KPSS mi diyorsunuz? Ona girmeden devlet memuriyetini hak etmiş demektir. O öyle bir imkan sağlıyor.
Yok zaten çalışıyormuş Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Onu anladım ben. Yani makamını yükseltmişler, ünvanını yükseltmişler iki seçim öncesi.
Ha, doğrudur, bilemiyorum. Evet. Olsun yani çocuğun kabahati olmaz.
O da diyor ki o kadar milyonlarca hırsızlık yapılırken benim oğlumu mu görüyorsunuz dedi. Yani hayırlı olsun. <laughs>
Mesele senin oğlun değil ki, mesele senin oğlun aldığı makam değil ki, o makam karşılığında senin 180 derece dönüş yapıp kalleşlik yapman. Onu konuşuyoruz.
Tüm mesele orada abi. Tüm mesele orada.